Sayın arkadaş hoş geldiniz. Hoş bulduk. Iyi yayınlar diliyorum. Teşekkür ediyorum. İyi çalışmalar sayın arkadaş. CHP dedi ki %60'lık blok hükümet kursun. Ancak MHP bunu reddetti ve hatta AK Parti'nin içinde olmayacağı bir hükümetin kurulamayacağını söyledi. siz ne düşünüyorsunuz bu konuda? Neler söyleyeceksiniz MHP'nin bu yaklaşımı ile ilgili? Ben yaklaşık bir hafta önce yaptığım açıklamada ve katıldığım televizyon programlarında Milliyetçi Hareket Partisi'nin AKP ile hükümet kurmak için flört ettiğini söylemiş. Hatta bunun bazı kanıtlarını da ortaya koymuştum. Bu kanıtlardan biri Milliyetçi Hareket Partisi'nin yaptığı pazarlıklarda meclis başkanı olarak MHP Eskişehir Milletvekili Ruhsal Demirel'in adını öne sürdüğünü ve e, Ruhsar Demirel'in meclis başkanı seçilmesi şartını koyduğunu söylemiştim. Bir hafta önce ortaya koyduğum bu iddia bugün biraz daha açıklığa kavuşuyor, biraz daha netleşiyor ve MHP'nin AKP ile koalisyon kurmak için kolları sıvadığını gösteriyor. Ankara kulislerinde Milliyetçi Hareket Partisi'nin MHP ile, özür dilerim AKP ile hükümet kurmak için çeşitli pazarlıklar yaptığı, gayri resmi görüşmeler içinde bulunduğu biliniyor. Örneğin Milliyetçi Hareket Partisi'nin şu anda İçişleri Bakanlığının mutlaka kendilerinde olması yönünde bir pazarlık yürüttüğü ve bunun için İçişleri Bakanlığı içinde Murat Paşeslioğlu'nun isminin geçtiği görülüyor. Milliyetçi Hareket Partisi HDP ile birlikte görüntü vermek istemiyorum bahanesi adı altında aslında AKP ile bir koalisyona yeşil ışık yakıyor. Bakın evet. bugün Sayın Genel Başkanımız, Devlet Bahçeli'ye gel başkan sen ol, ben koltuk meraklısı değilim, AKP'ye Türkiye'yi teslim etmeyelim, CHP ve MHP'nin koalisyon ortaklığını kuralım dedi. Ancak Devlet Bahçeli ve kurmaylara buna ilişkin henüz net bir yanıt vermediler. Ancak HDP'nin böyle bir koalisyona destek vermesinin, kendilerini sıkıntıya sokacağını ve bunu da söyleyerek aslında CHP ile kapıları kapattılar. Bütün bu tartışmalar, çağlar önümüzdeki hafta muhtemelen pazar günü yapılacak olan meclis başkanlığı seçiminde bence bitecek. Eğer meclis başkanlığı seçiminde Milliyetçi Hareket Partisi'nin adayına AKP'liler oy verir ve AKP aday çıkartmazsa bu AKP ve MHP'nin birlikte koalisyon evet. kuracağına ilişkin en önemli işarettir. Milliyetçi Hareket Partisi'nin de CHP ile değil, AKP ile bir koalisyon kurmaya çalıştığı görülüyor. Evet. Hatta Milliyetçi Hareket Partisi, AKP ile yaptığı gayri resmi görüşmelerde ulaştırma, adalet ve enerji bakanlığını istiyor. Bunlara ilave olarak iki, Başbakan yardımcılığını talep ediyor. Bir de Meclis Başkanı'nın MHP'li olmasını dile getiriyor. Evet. Bu görüşler üzerinde de hemen hemen anlaştılar. Ee, bu talepler üzerinde şimdi sıra İçişleri Bakanlığı'nın kimde olacağında evet. Tayyip Erdoğan da AKP ile MHP arasında bir koalisyon kurulmasından yana olduğunu, CHP'nin hiçbir şekilde koalisyonlarda yer almaması için çaba sarf ettiğini görüyoruz. Ee, Tabi bugün Abdullah Gül ile Tayyip Erdoğan'ın görüşmesi evet. önemli. Abdullah Gül geniş tabanlı bir koalisyondan yanaydı. Bu görüşlerini 50 dakikalık... Ee, görüşmede de mutlaka Tayyip Erdoğan'a iletmiştir. Tayyip Erdoğan da Abdullah Gül'e kendi görüşlerini aktarmıştı Henüz ne konuştuklarını bilmiyoruz. İçeriden e, herhangi bir bilgi sızmadı ama yarın mutlaka gazetede sızacaktır. Ya da biz gün içinde öğrenme fırsatına kavuşacağız. Ama görünen o ki Ankara'da Mehmet'in AKP ile bir pazarlık yürüttüğü ve AKP evet. ile hükmet kurmaya çalıştığı artık açıkça anlaşılıyor. Peki.